Bazen büyük düşmanlıklar bile gönüle mani olamaz.
Ben bu yıl yarimden ayrı düşeli, her günüm bir yıla döndü gidiyor.
Yıllar sonra Karaağaç'ta yeni bir destan yazarlar. Sonsuza kadar sürecek bir destan.
Yine zindan oldu dünya başıma. Gönlüm
Ben kendimi kurtaracağım diye Gülnaz'ı yakamam.
gidiyor. Ömrüm boşa.
Kara ağacı pay ettiler. Benim hisseme yine acı düştü yani senin anlayacağın.
Cemal! Cemal! Anneciğim ben geldim.
Haklısın, tehlikeli. Ama başka bir yol yok Bedo. Bırakalım da Merdo ipe mi gitsin?
Eğer hakim herhangi bir şeyi sakladığını hissederse işte bu çok kötü olur.
Kara ağaca bir kurban daha veremem ben.
Senin kalbinde başka bir kız var mıdır? Kim bu kız Ömer?
KaraAğaçDestanı on iki Nisan Cuma günü T R T bir'de.